Merhaba arkadaşlar. İsmim Eren. Düzce'nin Akçakoca ilçesi Tepeköy'ünde ikamet etmekteyim. Zümrüt Isı'dan kazan aldım. Memnunum. Gördüğünüz gibi memnunum. Yani kazanın kapağı açık. Bir tane duman yok. Memnunum. Kazanımda ufak bir sıkıntı oldu. Küçük bir sıkıntı oldu. Arkadaşlar Konya'dan sağ olsunlar Düzce'ye en az 5-600 kilometredir. Bilmiyorum mesafeyi. Benim bu küçük sorunum için buraya geldiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yapacakları alışverişte, ticarette başarılar diliyorum kendilerine.